Merhaba arkadaşlar, eğitimimize hoş geldiniz. Değerler eğitimi nedir? Bu derste neler yapılır? Ve bu ders öğrenciye nasıl hitap edilir? Aileye ve öğretmene düşen sorumluluklar, öğrenciye düşen sorumluluklar nelerdir? Bizler bu eğitimde sizlere bu konuda yardımcı olacağız inşallah.
Bugünkü değerler eğitimi sunumumuzda daha önceki değerler eğitimi nedir, nasıl işlenir, değerler eğitimi hakkında size bilgiler vermiştik. Bugünkü slaytımızda ise değerler eğitimi ders metotlarından örnek ders analizlerine, değerler eğitimi derslerine neler yapıyoruz, nasıl işliyoruz, içerikleri nasıl zenginleştiriyoruz, bunların hakkında biraz daha bilgi verip konuşacağız. İlk olarak ilk başlığımız değerler eğitimi ders metodu, örnek, ders ve analizleri.
Bugün size dini değerlerimizle alakalı bir etkinlik hazırladık. Elif Hocam'la beraber bunu sizlere sunacağız. Başlayalım isterseniz Elif Hocam.
Başlayalım. Bugün İslam'ın şartları ile alakalı bir puzzle etkinliği yapacağız.
İslam'ın şartı 5 olduğu için puzzle'ımızı 5 şeklinde yapacağız. Öncelikle bizim kalıbımızı çıkartmamız gerekiyor. Elif Hocam'la beraber daha çok bunu çizerek biz yapıyoruz. Evet, bu etkinlik renkli olduğu için, özellikle birleştirme etkinliği olduğu için çocukların çok ilgisini çekiyor. Bunu ana sınıfından 3. sınıfa kadar kullanabilirsiniz.
Kesinlikle.
Bu arada her bir puzzle parçasını bulduğunda ve birleştirmek istediğinde öğrencilerimiz bu neyle alakalıydı ya da hangi şarttı şeklinde sorabilirsiniz.
Evet. Bugün sizlerle beraber bir değerler eğitimi panosu hazırlayacağız.
Evet, değerler günlüğü oluşturacağız Ve araç ve gereçlerimizden kısaca bahsedelim.
Evet.
Etkinliğimiz nasıl olacak onları bir aktaralım.
Evet. Ana sınıfı öğrencisi 4-6 yaşta. Çocuk Kur'an dersine, değerler eğitimi dersine girmek asla istemiyor. Hani neden acaba dedik, yani niye girmek istemiyor yani bu çocuk?
Evet.
Hani önceki gittiği okulda ya girdiği Kur'an dersine ya da değerli eğitim dersine o kadar böyle bir korkmuş ki.
Evet.
Soğumuş. Yani değerler eğitimi dersine sokana kadar sürekli bir telkin içerisindeyiz.
Maalesef.
Sürekli bir çaba içerisine girdik. İlk sene bir sene boyunca sokamadık zaten hocam.
Evet ve bunun için ne yapabildik hocam mesela? Etkinlik.
Kesinlikle.
Öğrenciyi çekebileceğimiz, oyun oynayabileceği, bu dersin aslında zor bir şey olmadığını, her şeyden önce, evet ve her şeyden önce neden bunu öğreniyoruz?
Korkutucu bir şey olmadığını aslında. Evet, neden?
Buna neden ihtiyacımız var? Bu bilgiyi öğrenciye sunduktan sonra etkinlikle onu dersi çalışmaya çekmeye çalışmıştık. Öyle değil mi hocam?
Aynen öyle ve çok şükür başardık da onu.
Evet. Çok şükür.
<laughs>
Birlikte başlayalım hocam.
Hazırladık günlüklerimizi zaten hocam.
Evet.
Şimdi pano tasarımında nasıl olacağını birlikte tasarlayalım.
Evet.
Orada daha net göreceksiniz zaten.
Evet. Hocam Değerler Günlüğü büyük kitabımızla beraber şöyle alt kısımdan.
Evet. İlk bununla başlayalım. Bir adab etkinliği yapmak istedik. Uyku adabını seçtik Melike hocamla beraber.
Evet, uyumadan önce nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öğrencilerimizle öncelikle derste bunu konuşuyoruz. Yatmadan önceki hazırlıklarımız nelerdir? Temizliğimiz, bunlardan bahsediyoruz.
Biraz daha tabii biz bunu küçülteceğiz. Hocam eşit olsun diye hemen ilk bir kare kalıbını çıkarttı.
Evet.
Yanlarından küçültecek.
Biraz daha kısaltalım, daha güzel olur görüntü o zaman. Şöyle biraz bu tarafından alıyorum. Hatta biraz daha girebilirim isterseniz. Şöyle alıyorum.
Evet, hocam oradan da alırsan yeterli olur bence diye düşünüyorum.
Evet, bu nasıl?
Şöyle deneyelim hocam. Su içme adabını konu olarak bir etkinlik tasarladık bugün sizler için.
Evet, üç boyutlu bir çalışma yapacağız. Bir bardak tasarlayacağız ve su içerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ve sünnetler nelerdir? Hazreti Peygamber nasıl suyu içerdi? Bununla
Nerelere dikkat ederdi?
alakalı bir bardak tasarlayacağız. Beraber yapmaya başlayalım yine. Ama öncelikli olarak tabii ki materyallerimizden biraz bahsedeceğiz.
Evet.
Araç ve gereçlerimiz nelerdir? Bunlara değineceğiz.
Şimdi evet.
Öncelikle süslemelerimizi yapalım. Çerçevelerini Elif Hocam küçük minik pomponlarımızı kullanabiliriz.
Minik pomponlar değil mi? <laughs> Minik pomponlarla. Şöyle gösterelim.
Evet.
Minik pomponlar.
Bunları hazır bulabilirsiniz. Kırtasiye ürünleri satılan her yerde var.
Evet.
Hatta spotçularda dahi var.
Çoğu yerde var. Evet.
Çok rahat bulabileceğiniz bir ürün. Evet, makasla da çok rahat, evet, kesildi.
Kolayca da kesildi. Evet. Gördüğünüz gibi. Hani tel olması çok da bir şey değiştirmiyor.
Evet.
Sadece güzel bir görünüm sağlıyor.
Aynen. Şimdi bunu şuradan silikon yardımıyla yapıştıracağız.
Yardımıyla.
Sonrasında şu kısmı da birazcık büküyoruz.
Yine büktüğümüz kısmı
Hani şu şekilde yapıyoruz ki şuraları daha rahat yapışsın ve buradaki tam bir kulp şeklini alsın.
rahat yapışsın. Tam bir kulp şeklini alsın diye.